Eğer iltihap, eklem ağrısı ya da genel iyileşme için zerdeçal kullanıyorsunuz ama hala beklediğiniz sonucu alamıyorsanız, şu an çoğu insanın hiç duymadığı bir şeyi öğreneceksiniz. Herkes zerdeçala karabiber ekleyin diyor. Bunu 1000 kere duydunuz, değil mi? Peki ya size şunu söylersem, karabiberden çok daha güçlü, çok daha etkili ve çok daha iyileştirici bir şey var. Zerdeçalın vücuttaki emilimini kat kat artırıyor, mideyi tahriş etmiyor, yanma yapmıyor, hazımsızlık çıkarmıyor. Benimle kalın çünkü bugün tam olarak neyi zerdeçalla karıştırmanız gerektiğini açıklayacağım ki vücudunuz onun tüm anti-iltihap gücünü serbest bıraksın ve aylardır beklediğiniz faydayı gerçekten hissedin. Ve hayır, bu karabiber değil, hatta çoğu insanda karabiber durumu daha da kötüleştiriyor. Asıl işe yarayan şeye geçelim. Zerdeçal yüzyıllardır bilinen en güçlü doğal anti-iltihaplardan biri olarak övülür. Dünyanın her yerinde ağrı kesmek, kalp sağlığını desteklemek, sindirimi düzeltmek, hafızayı güçlendirmek, bağışıklığı artırmak ve uzun vadeli iyileşme için kullanıldı. Ama neredeyse kimsenin bahsetmediği dev sır şu: tek başına zerdeçal çok kötü emilir. İçindeki aktif madde kurkumin, yani tüm bu mucizevi etkileri sağlayan şey, vücut tarafından çok zor emilir. Doğru eşleştirme olmazsa direkt sindirim sisteminden geçip gider. Bu yüzden binlerce insan zerdeçal kapsülü alıyor, zerdeçallı çay içiyor ama neredeyse hiç fark hissetmiyor. Sorun zerdeçalın işe yaramaması değil, emilememesi. Karabiber emilimi %2000 artırır diye duydunuz. Evet, doğru. Ama size kimsenin anlatmadığı kısım şu. Karabiber bunu bağırsak duvarını tahriş ederek yapıyor. Bağırsakları zorla daha çok maddeyi kana geçiriyor. Sadece zerdeçalı değil, her şeyi. Eğer reflü, gastrit, ülser, huzursuz bağırsak veya hassas mideniz varsa karabiber işi daha da kötüleştirir. İşte bu yüzden binlerce insan zerdeçal artı karabiber alıyor ve sonuçta mide ağrısı, yanma, hazımsızlıkla uğraşıyor. Peki karabiber değilse ne? Zerdeçalı çok az emiliyordan son derece etkiliye çeviren gerçek sihirli malzeme sağlıklı yağlar. Özellikle doğal yağlar, sızma zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, avokado yağı ya da ceviz çekirdek gibi kuru yemişlerdeki doğal sağlıklı yağlar. Zerdeçal yağda çözünür, yani sadece yağla birleştiğinde doğru şekilde çözünür ve aktifleşir.
Zerdeçalı doğru yağla birleştirdiğinizde sindirim sisteminden kolayca geçer, kana karışır, dokulara ve hücrelere ulaşır ve anti iltihap gücünü tam da vücudunuzun ihtiyaç duyduğu yere taşır. Bu tek basit değişiklik zerdeçalın vücudunuzda çalışma şeklini tamamen değiştirebilir. Şöyle düşünün, kurkumin bir anahtar ama vücuda girebilmesi için özel bir kapı lazım. Yağ işte o kapıdır. Yağ olmazsa anahtar hiçbir zaman kilide ulaşamaz. Ama zerdeçal sağlıklı yağla buluştuğunda mucize olur. Çok yüksek biyoyararlanım kazanır, dokuların derinliklerine iner, iltihap belirteçlerini düşürür, eklem onarımını destekler, bağışıklığı sakinleştirir ve hatta kan-beyin bariyerini daha kolay geçerek beyne ulaşır. Şimdi muhtemelen soruyorsunuz, en iyi nasıl tüketilir? Cevap sandığınızdan çok daha basit. Azıcık sağlıklı yağ bile zerdeçalın etkisini uçurur. Bir çay kaşığı sızma zeytinyağı, biraz Hindistan cevizi yağı, birkaç damla avokado yağı ya da yemekteki doğal yağlar, ceviz, badem, yumurta, zerdeçalı güçlü bir anti iltihap ilacına dönüştürmeye yeter. Çok miktarda gerek yok, doğru kombinasyon yeter. Düşünün, sabah uyanıyorsunuz, eklemler tutuk, dizler biraz ağrıyor, bel hafif gergin. Doğal bir şeyle iltihabı yatıştırmak istiyorsunuz. Kapsülü kuru kuru yutmak yerine bir bardak ılık suya ya da zerdeçallı çaya azıcık Hindistan cevizi yağı ya da zeytinyağı ekleyin. Dakikalar içinde zerdeçal vücudunuzda çok daha aktif olur ve iltihabın sorun yarattığı bölgelere koşar. Bu basit yöntemi deneyenler genellikle daha fazla rahatlama, daha kolay hareket ve bütün gün konfor hissettiklerini söylüyor. Ama durun, daha bitmedi. Zerdeçal sadece eklem ağrısı için değil. Kronik iltihap kalbi, beyni, sindirim sistemini, cildi, akciğerleri, neredeyse her şeyi etkiler. Ve kronik iltihap 50 ila 60 yaşından sonra ortaya çıkan birçok hastalığın köküdür. Romatizma, yüksek kolesterol, insülin direnci, beyin sisi, kas sertliği, yavaş iyileşme, zayıf bağışıklık. İşte bu yüzden zerdeçal dünyanın en güçlü şifalı baharatlarından biri sayılır. Ama tekrar söylüyorum, vücut onu doğru emerse çalışır. İşte burada yağlar devreye giriyor. Bir de zerdeçalla mükemmel uyum sağlayan ve muhtemelen mutfağınızda olan başka bir malzeme var: zencefil. Zencefil, mideyi rahatsız etmeden zerdeçalın anti-iltihap etkisini artırır.
Zerdeçal artı zencefil artı sağlıklı yağ bir araya geldiğinde doğal bir şifa bombası elde edersiniz. Eklemleri, sindirimi, dolaşımı, bağışıklığı destekler, hatta stresi bile azaltır. Kimisi ılık suya zerdeçal, zencefil, Hindistan cevizi yağı karıştırıp içiyor. Kimisi çorbalara, smoothie'lere, bitki çaylarına katıyor. Siz de zaten yağlı yemeğe, zeytinyağlı sebzeler, avokado yağıyla yumurta gibi zerdeçal serpebilirsiniz. Sır çok basit, zerdeçalı yağ içinde aktive etmek. Zerdeçalın bir diğer güçlü partneri ılık sıvıdır. Sıcaklıkta çözündüğünde daha aktif hale gelir. Bu yüzden geleneksel kültürler zerdeçalı sıcak sütte, bitki çaylarında, çorbalarda kullanır. Isı şifa bileşiklerini serbest bırakır. Isı artı, sağlıklı yağ artı zerdeçal eşittir üçlü mucize. Peki neden bu kadar önemli tam da bugün? Modern yaşam vücudu iltihaba sürüklüyor. Stres artırır, uyku eksikliği artırır, işlenmiş gıdalar artırır, şeker, kızartma, yapay katkı maddeleri bağışıklığı zorlar. Zamanla bağışıklık sistemi şaşırır ve kendi dokularına saldırmaya başlar. İşte kronik iltihap böyle başlar. Sessizdir, hemen hissetmeyebilirsiniz ama yavaş yavaş dolaşımı, metabolizmayı, eklemleri, hafızayı, sindirimi ve iyileşme gücünü tahrip eder. Bu yüzden insanlar doğal çözümlere yöneliyor. Yan etkisiz rahatlama, bütün vücudu iyileştiren şifa istiyorlar. Ama bir kez daha zerdeçal ancak emilirse işe yarar. Bu yüzden zerdeçalı yağla birleştirmek sadece bir tavsiye değil, eksik parçadır. Yıllardır diz ağrısı çeken birini hayal edin. İlaçlar, merhemler, sıcak kompresler, kremler denedi. Aylarca zerdeçal kapsülü aldı, pek bir şey değişmedi. Sonra bir gün zerdeçallı içeceğine bir çay kaşığı Hindistan cevizi yağı veya zeytinyağı eklemeye başladı. Birkaç hafta içinde eklemler gevşedi, sabah tutukluğu azaldı, daha rahat yürüyor, kendini daha hafif ve genç hissediyor. İşte doğru emilim gücü bu. Zerdeçal ayrıca karaciğeri destekler, detoks yapar, safra salgısını artırır, yağların sindirimi için şarttır. Sindirim düzelince iltihap daha da düşer. Daha az şişkinlik, daha iyi metabolizma, daha çok enerji, daha iyi besin emilimi ve tüm bunlar zerdeçalın sağlıklı yağla çalışmasıyla kat kat artar. Balla karıştırsam olur mu diye soranlar var. Bal kendi başına faydalı ama kurkumin emilimini yağ kadar artırmaz. Bal rahatlatır, antimikrobiyaldir ama kurkumini aktive etmez, yağ eder. İsterseniz balı tat için ekleyin ama mutlaka biraz sağlıklı yağ koyun. Sık sorulan soru: zerdeçal kapsüllerinde yağ var mı? Çoğunda yok. Bu yüzden kapsülü mutlaka yağlı yemekle alın. Somon, yumurta, avokado, ceviz, zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı.
Aç karnına sadece suyla alırsanız büyük kısmı boşa gider. Beyin kısmı, kurkumin kan-beyin bariyerini geçebilen nadir doğal maddelerden biridir. Beyne ulaşıp sinir sistemindeki iltihabı azaltır. Hafızayı, ruh halini, duygusal dengeyi ve uzun vadeli beyin sağlığını destekler. Beyindeki iltihap beyin sisi, odaklanma zorluğu, unutkanlık yaratır. Zerdeçal doğru emilirse bu iç iltihabı yatıştırır, kafa berraklaşır. Ama yine sadece yağla olur. Kalp, kronik iltihap damarları sertleştirir. Kurkumin damarları gevşetir, damar iltihabını azaltır, sağlıklı kolesterolü destekler, daha iyi kan akışı, daha güçlü kalp. Hepsi doğru emilime bağlı. Ne kadar sık almalı? Asıl önemli olan düzenli olmaktır. Günde yarım çay kaşığı bile yağla birlikte mucize yaratır. Her gün az az almak, vücudun iltihabı doğal ve kademeli düşürmesini sağlar. Çiçeği sulamak gibi, her gün az az, ayda bir kova doldurmaktan çok daha iyi. Bir başka parlak alan, bağırsak sağlığı. Bağırsaktaki iltihap her şeyi etkiler. Sindirim, enerji, bağışıklık, ruh hali, besin emilimi. Zerdeçal bağırsak duvarını sakinleştirir, iyi bakterileri destekler, gaz ve şişkinliği azaltır. Bağırsak iyi olunca bütün vücut iyi çalışır. Yağla birlikte zerdeçal bağırsağa daha da nazik davranır. Hangi zerdeçal daha iyi? Taze kök harika ama toz da çok etkili. Hangisi kolaysa onu kullanın. Tek kural, yağ eklemeyi unutmayın. Yağ olmadan en kaliteli zerdeçal bile potansiyelini gösteremez. Gerçek sonuç veren basit günlük rutin. Ilık su artı zerdeçal artı biraz zencefil artı az sağlıklı yağ, zeytinyağı veya Hindistan cevizi yağı, sabah veya yatmadan. Bu karışım iltihabı sakinleştirir, sindirimi rahatlatır, bağışıklığı güçlendirir, vücudu nazikçe temizler. Basit, doğal, güvenli ve inanılmaz etkili. Vücudunuz zerdeçalı gerçekten kullanabileceği şekilde aldığında her şey değişir. Eklemler hafifler, sindirim sakinleşir, enerji yükselir, uyku derinleşir, kafa açılır ve iltihap, sağlığın en sinsi düşmanlarından biri, geri çekilmeye başlar. Bunun sebebi zerdeçalı doğru şekilde aktive etmenizdir. Eğer uzun süredir zerdeçal kullanıyor ama pek fayda görmüyorsanız bu mesajı aklınıza kazıyın. Zerdeçal güçlüdür ama ancak emilirse.
Emilimi artırmanın en iyi doğal yolu karabiber değil, sağlıklı yağlardır. Azıcık bile fark yaratır. Bu tek küçük değişiklik zerdeçalın vücudunuzdaki çalışma şeklini tamamen değiştirebilir ve sonunda aradığınız şifa gücünü hissettirebilir. Eklem onarımı, kıkırdak koruma ve yaş ilerlerken hareket kabiliyetini koruma konusuna gelince zerdeçal ile sağlıklı yağların bağı çok daha güçlü hale gelir. Çoğu insan iltihabın sadece bir kısmını fark eder. Asıl mesele kıkırdağın yavaş yavaş aşınmasıdır, kemikler arasındaki o yastık. Yıllar içinde kıkırdak incelir, elastikiyetini kaybeder, yürürken, merdiven çıkarken oluşan darbeleri emme yeteneğini yitirir. Kronik iltihap bu süreci hızlandırır, hafif rahatsızlığı kalıcı sertliğe, hareket kısıtlılığına ve sonunda ağır eklem hasarına çevirir. Ama zerdeçal sağlıklı yağlarla doğru emilirse sadece geçici rahatlama değil, gerçek uzun vadeli eklem desteği sağlar. Kıkırdağın kan dolaşımı zayıftır, bu yüzden yavaş iyileşir. İyi emilen kurkumin dokularak dokulara ulaşır, eklem ortamına girer ve kıkırdağı yıkan iltihap maddelerini bastırır. Bu belirteçler düşünce vücut sürekli tahrişle savaşmak yerine doku onarımına fırsat bulur. Zerdeçalın en güzel yanı sadece ağrıyı kesmemesi, eklem yapısını korumasıdır. Yağlar bu korumayı katlar çünkü kurkumin en çok ihtiyaç duyulan derinliklere ulaşır. Her sabah tutuk dizlerle uyanan, kalkarken çıtırtı duyan, birkaç dakika açılmayı bekleyen birini düşünün. Bu sadece iltihap değil, kıkırdak yardım istiyor. Doğru tüketildiğinde eklem çevresindeki şişlik iner, dokular esner, yıllardır süren aşınma yavaşlar. Uzun vadeli eklem iyileşmesi böyle başlar, sessizce, içeriden. Bir diğer önemli parça sinovyal sıvı, eklem içindeki kalın kaygan sıvıdır, makine yağı gibidir. Kronik iltihapta bu sıvı koyulaşır ve etkisizleşir, eklemler kuru ve gıcırdayan hissedilir. İyi emilen zerdeçal eklem iltihabını düşürür, sinovyal sıvı eski sağlıklı haline döner. Burada yağlar daha da kritik hale gelir. Hücre zarlarını besler, esnek tutar, nemi korur. Vücut doğru yağ aldığında kıkırdak hücreleri hidrasyonu daha iyi korur. Bu nemlilik hareketi yumuşatır, yastıklamayı artırır. Yaş ilerledikçe kaslar gerilir, tendonlar elastikiyetini kaybeder, bağlar esnekliğini yitirir. Bu değişiklikler zaten aşınmış kıkırdağa fazladan yük bindirir. Zerdeçalın anti-iltihap gücü bu gerginliği çözer, dokuların rahatlamasını sağlar. Ama yağla birlikte çok daha derin destek verir. Eklemin ihtiyaç duyduğu kayganlık ve şok emme özelliğini korur.
Kıkırdak nemli ve iltihap düşük kaldığında günlük aşınma çok daha kolay tolere edilir. 60'tan 70'e kadar hafif kireçlenmesi olan birini düşünün. Uzun yürüyemez, çömelmek ağrır, uzun oturduktan sonra kalkmak zor. Bu belirtiler bir anda değil, yıl yıl birikir. Çoğu kişi ağrı kesiciye sarılır ama bunlar sadece semptomları örter, iyileştirmez. Doğru emilen zerdeçal iyileştirir, kıkırdak kaybını azaltır, eklem çevresindeki aşırı bağışıklık tepkisini sakinleştirir, vücuda doku yenileme ve yapı koruma alanı açar. Yağlar kurkuminin kullanılabilirliğini katladığı için bu şifa potansiyeli çok daha güçlü olur. Omega 3'ü de unutmayın, doğanın en güçlü anti-iltihap yağı. Zerdeçalı omega 3 zengini gıdalarla ceviz, keten tohumu, chia, kaliteli zeytinyağı birleştirirseniz iltihap kontrolü artı doku onarımı sinerjisi elde edersiniz. Hareket kabiliyeti yaşlanmanın en önemli göstergelerinden biridir. Düşünce, hayatın her şeyi zorlaşır. Ama kaybın kökü sadece yaş değil, iltihap artı yapısal yıkımdır. Kurkumin ekleme ulaştığında kemik yüzeylerini sürtünmeden korur, kıkırdak koruma hücrelerini destekler, hareketi kısıtlayan şişliği indirir. Eklem ortamı ne kadar sağlıklıysa aktif kalmak o kadar kolaydır. Aktivite de kritik çünkü hareket besinleri kıkırdağı iter, kıkırdak hareket sırasında sünger gibi emer. Ağrı yüzünden az hareket ederseniz kıkırdak zayıflar. Ama zerdeçal artı sağlıklı yağ ağrıyı yeterince düşürürse daha rahat hareket edersiniz ve eklemleriniz içeriden iyileşmeye başlar. İyi döngü, daha az iltihap, daha çok hareket, daha sağlıklı eklemler, günlük hayatta daha çok özgürlük. Kıkırdak koruma açısından iltihap kıkırdağı yiyen enzimleri aktifleştirir. Kurkumin bu enzimleri engeller, kıkırdak daha fazla zarar görmez. Ama bu sadece iyi emilimle olur, yani yağ şart. Sadece ağrıyı kesmiyorsunuz, eklemlerin uzun vadeli sağlığını koruyorsunuz. Yaşlanan eklemlerin bir diğer düşmanı oksidatif strestir. Kıkırdak, bağ, tendonları tahrip eder. Kurkumin güçlü antioksidan, iyi emilirse eklem boşluğundaki bu stresi azaltır. Sağlıklı yağlar da hücreleri oksidatif stresten korur. Yani zerdeçal artı doğru yağ eşittir çift koruma. Esneklik, yaşla bağ dokuları sertleşir, hareket kısıtlanır. Zerdeçal bu dokulardaki iltihabı yatıştırır, doğal çalışmasına izin verir. Yağlar kurkuminin oraya ulaşmasını garanti eder.
İyi dolaşım eklemlere oksijen ve besin taşır. Sağlıklı yağlar damar esnekliğini artırır, kan akışını iyileştirir, kurkumini daha derine taşır. Bu yüzden yağla zerdeçal alanlar sadece daha az ağrı değil, daha akıcı hareket ve eklemlerde hafiflik hissi bildiriyor. Yıllarca sessizce biriken düşük seviyeli kronik iltihap eklem yıkımının en büyük suçlularından biridir. Başta hafif tutukluk, arada rahatsızlık ama yıllar içinde kıkırdağı yok eder. İyi emilen zerdeçal bu düşük seviyeli iltihabı bastırır, uzun vadeli hasarı yavaşlatır. Yağla birlikte düzenli tüketirseniz iltihap seviyesi dengelenir, uzun vadeli iyileşme ortamı oluşur ve eklemler zayıflamak yerine güçlenir. 70'lerinde dizlerinde kireçlenme olan birini hayal edin, yürüyüş ağrılı, uzun oturduktan sonra kalkamıyor, merdiven neredeyse imkansız. Her gün zerdeçalı bir çay kaşığı zeytinyağı veya yağlı yemekle almaya başlar. Birkaç hafta sonra sabah tutukluğu azalır, bir ay sonra dizler daha esner, 2 ay sonra uzun mesafe yürüyebilir durmadan. Hareket kabiliyeti düzelir çünkü vücut sonunda iltihabı düşürmek ve kıkırdağı korumak için doğru aracı aldı. Çoğu zaman gözden kaçan bir nokta da duruş. Eklem ağrısı yüzünden yürüyüş değişir, ağırlık bir yana kayar, eğilmekten kaçınılır, adımlar kısalır. Bu da uzun vadede diğer eklemlere fazla yük bindirir. Ama zerdeçal iltihabı düşürüp hareketi kolaylaştırdığında duruş kendiliğinden düzelir. İyi duruş, kuha dengeli yük, oha ileride daha az hasar. Her eklemde kıkırdağı üreten ve koruyan küçük hücreler vardır. Kondrositler. Yüksek iltihapta yetişemezler. İltihap düşünce kıkırdak yapısını geri kazanır. Kurkumin bu hücreleri destekler, yağlar yeterli miktarda kurkuminin ulaşmasını sağlar. İşte bu yüzden zerdeçal artı sağlıklı yağ, kıkırdak sağlığını desteklemenin en güçlü doğal yollarından biridir. Pratikte bu şu anlama gelir: yürümek kolaylaşır, oturup kalkmak akıcı olur, çömelmek daha az acıtır, merdiven korkutmaz, günlük işler yormaz. Bu tarz hareket iyileşmesi sadece bedeni değil, özgüveni de güçlendirir. İnsanı çok daha uzun süre aktif, sosyal ve bağımsız kılar. Birçok insan eklem sorunlarının yaşlanmanın kaçınılmaz parçası olduğunu sanır. Oysa iltihap yaşın kendisinden çok daha büyük rol oynar. Ve doğru emilen zerdeçal vücudun bu iltihapla savaşması ve eklemleri koruması için en etkili doğal silahlardan biridir. Sihirli hap değil, nazik, sürekli doğal destektir. Vücudun yaratıldığı işi yapmasına yardım eder. İyileşmek, onarmak ve hareketli kalmak.
Zerdeçal ile yağın bu güzel sinerjisinin güzelliği sadeliğidir. Karmaşık bir şey yok, sert ilaç yok. Sadece iki doğal malzeme doğru şekilde birleştirildiğinde vücudun kendi şifa mekanizmaları harekete geçiyor. Zamanla bu küçük günlük alışkanlık eklemlerinizin hissini, hareket şeklinizi ve her gününüzü tamamen değiştirebilir.